Deniz! Deniz! Deniz, ne işin var senin burada? Delirdin mi sen? Kalk çabuk. Kalk çabuk.
Elini uzatır gibi oldu değil mi son anda?
Ya saçmalama, ne diyorsun sen? Kalk şuradan. Kalk. Kalk doğru eve, doğru eve.
Anne, anne biz öldürdük onu.
Saçmalama, duymayacağım bir daha bunu senden. Ne dedim ben sana? Kendine bile söylemeyeceksin, tamam mı? Bizi mahvetmek mi istiyorsun? Ne yapmak istiyorsun? Hapiste mi yaşlanmak istiyorsun?
İstemiyorum. Ama anne korkuyorum. Anlıyor musun? Çok korkuyorum ya öğrenirse biri. Ya ortaya çıkarsa.
Çıkmayacak, çıkmayacak. Merak etme. Her şey kontrolüm altında. Kimse öğrenemez. Ben izin vermem Deniz. Yeter ki sen benim sözümden dışarı çık.
Anne gözümün önünden gitmiyor.
Ya kendine gel, kendine gel. Bak sen böyle yaptıkça açık veririz kızım. Her şeyimizi kaybederiz, mahvoluruz. Anlamıyor musun sen bunu?
Anne, Mithat amca öldü, sen hala kaybedeceklerini mi düşünüyorsun?
Seni düşünüyorum ben, aptal. Seni. Ben, ben onu orada bırakmadım. Senin için. Polise haber vermedim senin için. O burada böyle ölüp gittiyse yine senin için. Ben, ben seni seçtim. Anlamıyor musun sen bunu? Ben seni seçtim. Seni seçtim ben Deniz. Sen de bana yardımcı olacaksın şimdi, tamam mı? Benim için değil. Kendin için yapacaksın bunu. Tamam mı kızım? Şunun benim. Şimdi sen hiç kimseye görünmeden eve gidiyorsun. Tamam mı? Hadi canım.